Love with a pill that could take away all her pain, yeah. She fell in love with a whole new drug.
Hadi ben gerginim lütfen biraz hızlanalım. <laughs>
Şimdi babamla da tanıştın.
Evet.
Neler hissediyorsun? What the?
Eğri diye bağırdım. Eşek diyorum zannettim. Halbuki
Hatay'da eğri diye bağırmak.
Ahmet'e de yolla. Ahmet böyle şeyler beceremez.
Yapamaz o.
Yolla yolla.
Mağara adamı İlker.
<laughs> Burası Meryem Ana. Az ilerisi zaten oraya da geç çekeceğiz birazdan.
Bu da İsa.
Sağa dönüyoruz. Ondan sonra gerçekten.
İndiğimiz yokuşu da göster de.
İndiğimiz yokuş. Ve terliklerleyiz yani hani olay yokuş inmek değil, bu terliklerle yokuş inmek.
Hadi go, hadi go.
Ufak bir site turu, Arsuz'un gelenek ve göreneksel yemekleri, İskenderun'un, Hatay'ın ve Antakya'yı bilmiyorum vlogumuza dahil eder miyiz? Devamını görürüz. O zaman ne diyoruz? Vlog başlasın mı?
Başla. Yok, o kadar da değil. Sana Kapitol mesafesi olmadığını kanıtlarım. Haritadan bakarız. Şu an Akasya'dayız.
Tartışmayın, geldik işte.
Bana bak kardeş, bana bak, bana karşı çıkma lan. Senin mekanında içtiği ne bu artistlikler oğlum?
Ne yapacağım? Benim evimde benim döveceğim.
Seni deplasmanda tokatlarım çocuk.
<laughs>
Bu dansın ismini biliyor musunuz? Bir şey diyeceğim.
Bak bizim ev orada kaldı. Tam şurası bizim ev. Nasıl yürüdük ama? Nasıl yürüdük? Gerçekten Akasya'ya yürümüş olduk.
Bak bu dansın adını biliyor musunuz? Bu dansın adını biliyor musunuz?
Yo.
Bir şey diyeceğim.
Ne yapacağım? Benim evimde beni mi döveceksin dansı?
Lan.
<laughs>
<laughs>
YouTube insanlarına bunu söylesem ayıp olur mu sizce? Regilim ve denize giriyorum. Büyük bir risk aldım.
Oh pardon, özür dilerim. Benim de tırnağım acıdı.
Önemli değil.
<laughs> Acıdı mı? Ay tırmaladım çocuğu.
Konuyu değiştirme çabamız bence süperdi.
Bence de harikaydı. Görüşürüz. Wow.
Ver vlogumuz için bir su altı çekim yapayım bari.
Daha fazla tutamam. Benim için bitti ya deniz artık.
<laughs> Ya o ne güzel ama en
Deniz bitti.
Ben bir daha girmem ya.
azından belli oluyor yani.
Deniz anası yüzünden bütün
Kanka ben malım, ben burada böyle yüzerdim. O da benim karşıma bak diye çıkardı.
<laughs>
bütün deniz hevesimiz bitti.
Yakan buymuş.
Kaplumbağa kadar büyük bir deniz anası.
Ya direkt poşet gibi gözüküyor ya.
Karpuz. Poşet gibi gözüküyor.
Aynen öyle.
Oh, çok büyük ya.
Oğlum bayağı büyük ya.
Çok büyük. Geçmiş olsun.
Keşke gözlüğüm olsa da yakınından baksam.
Deniz keyfimiz burada sonlandı arkadaşlar.
Pıs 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 pıs. <laughs>
Değebiliyor musun ona? Aa orada orada. Orada arızanıyor.
Aa değdin şu an.
Bir şey olmadı. Değdi, bir şey olmadı. Keşke bir tane daha çubuk olsa ya.
Daha uzun olsun.
Hadi ben gerginim. Lütfen biraz hızlanalım.
<laughs>
<laughs> Aa,
Sana bizim evle ilgili süper bir şey daha söyleyeyim mi?
Acı
evet.
Su sitenin kuyusuna bağlı olduğu için su
çekiyorsun.
Evet.
beleş. Ve hep sıcak.
Yani köy sistemi, evet. Ama öyle köyde de öyle olur. Bir dağdan, bir nehirden akan su getirilir yani.
Burada kuyudan çıkartıyorlar.
Nehir demeyeyim de işte. Kuyudan işte, neyse işte.
Whatever. Ve su hep sıcak.
Çok güzel bir şey.
Güneş enerjisi.
Evet, demek ki cehenneme yakın oturuyorsunuz.
Bu köyde var bir
<laughs>
<laughs>
Oo aşkım, 3 tane kameram var. Hani bir tanesi görüntüyü çekiyor. Diğer ikisi ne yapıyor acaba?
Senin için aşkım, seni çekebilmek için.
Beni anca güzelleştirmesi için değil mi?
Seni bir kamera çekemiyordu.
Anca 3
Ben de 3 tane aldım.
birine sığmıyordun diyorsun ha.
Oh. Böyle de iğrenç bir romantiyim işte.
Ya deme öyle, deme öyle.
Bir şey diyeceğim. Bu benim en sevdiğim meze. Kim o? Haydari.
Bak bakalım beğenecek misin?
Yemek yediğim için o kadar mutluyum ki.
Ben şu an Buse'yi bekliyorum.
Yo, başla sen.
O yüzden değil de tavsiyeni dinleyeceğim.
Ha. Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Günaydın.
Günaydın. Günaydın.
Günaydın. <laughs>
<laughs> Başladık mı?
Evet. Nasılsın peki? Şimdi babamla da tanıştın.
Evet.
Neler hissediyorsun?
Garipti. Yani zaten çok gergindim biliyorsun. Sana çok destek oldun, sağ ol.
<laughs> Nasıl, beklediğinden daha tatlı mı, daha mı? Yani daha mı tatlı?
Valla
<laughs> Babamınki tatlı olmama ihtimali yok.
ha, baban için mi soruyorsun?
<laughs> Evet.
Canım tatlılar ya. Pırlanta gibi insanlar vallahi maşallah.
Aa, maşallah. Vallahi maşallah. Vallahi maşallah. Vallahi maşallah.
Valla zaten annenle baban iyi olmasa sen çıkmazdın.
<laughs> Ay canım benim.
Ay.
Canım aşkım.
<laughs> Tamam yavaş sakin ol.
Tamam.
Ne diyeceğimi unutturdun bana ya.
Tamam aşkım.
Allah Allah. Ne diyordum ben?
Ya ne bileyim ne bileyim, bir şeyler anlatıyorum.
Ne diyordum? <laughs> Çay ne zaman hazır?
Felsefik felsefik. Hadi bay bay.
Hadi hadi çaya gidelim. <laughs>
Ben gidiyorum Erkan. Geliyorsan gel.
Hala.
Ay dağılıyor.
Ayağına dikkat et. O büyük olanı at da. Şimdi günün en sevdiğim saatleri ama birazcık tempolu geçiyor. Hem bir taraftan annemin yemeklerini yiyip annemi üzmemeye çalışırken hem de bütün Arsuz yemeklerinin ve İskenderun yemek ve tatlılarının tadına bakan Taylan, bakalım vlog sonunda kaç kilo olacak.
Yemekten sonra detaylı paylaşacağım. Zaten arkamda da güneş battı. Artık iyice karanlık oldu. Bu arada şu an anneme yardım ediyor. Çok tatlılar ya. Var ya.
Evet.
Oh.
Ama hangileri odundu hangileri çıraydı ya?
Hiç bilmiyorum. Onlar galiba odundu.
Bu odun mu? Dur o zaman.
Wow.
Neyse yanar tutuşur şimdi hepsi. Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Yeri yok mu? Şey, yelpaze yok mu ya?
<laughs> Yelpaze var.
Aynen, versene.
Benim var. Sıcakladığımda böyle bir tane yerleniyorum.
Gazete mazete herhangi bir şey de olur.
Bana vereyim dur.
Getirebilir sana. Ben çok susadım şey.
Babamı çekmek istiyorum. Babam benim.
Babiş. Babiş mangalın başına geçti.
Baba havalı çık bakayım.
Zaten öyle. Zaten öyle. Göbüşe bak ya. Oy.
Baları beğendim bu arada.
Damla bisikletini <laughs> eve götürüyor.
Bak.
Evet, aslında olabilirmiş. Fena değil. Benim de gözüme çarptı da o.
Anneme hediye bakmaya geldik şimdi.
Biraz yamuk var.
O sever mi ama? Ferhat teyzem sever mi?
Annemin beğenebileceği bir şey arıyoruz. Çünkü hediye almak istiyor.
Bence şu fotoğrafını çekelim.
Evet.
Ben anneme sorarım.
Ya hayır. Ne oluyor lan?
Yalnız benim içeri...
Sesi geliyor ama kendisi yok.
Emre neredesin? <laughs>
Buradayım. <laughs> Bir dakika. Nasıl ya? Nasıl içindesin? <laughs> Aa.
Abi çok tatlı bence ya. Ben istedim şu an.
Sevdim ya, bayıldım. Müthiş bir yer. Yani hayalimdeki köy bu şekilde değil.
Arsuz'a köy mü dedin sen? Ben yanlış mı duydum?
<laughs> Deniz olan bir köy.
Neyse. Yürü bakalım.
<laughs>
<laughs>
Şevler güzel bak. Bayağı sevdim.
Sevdin mi?
Hı hı.
Al bana bir tane.
Bana bir tane, al bana bir tane. O kadar kolaydı. <laughs>
<laughs> Kolay.
Tabii canım. Ağaçtan para düşüyor böyle.
Yap bir tane şarkı.
Hı hı.
Say hi.
Merhaba.
Duygularından bahset.
Yarından mı?
Duygularından.
Ha dur.
<laughs> Yarın ben de bilmiyorum.
<laughs> Yarın için güzel şeyler hissediyorum. <laughs> Ya, duygularım valla şöyle.
<laughs> Kafamızda şöyle bir plan var bu arada.
Aa,
ATV turu ve akabinde birazcık daha böyle gezmeli, tozmalı, biraz daha doğal güzellik göstermeli bir şeyler yapacağız ve
aynen öyle. Gezmeli, tozmalı ve yemeli tabii ki.
evet, her zaman olduğu gibi.
Valla duygularım çok fazla anlatabileceğim bir şekilde değil. Bu birazcık da yaşamakla ilgili bir şey. Gerçekten çok güzel yaşadım diyebilirim.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Özellikle.
Göründüğünden çok daha güzel değil mi burası?
Evet, kesinlikle. Kesinlikle yani. Hatta hak ettiği değerin de altında diye düşünüyorum.
Bence de.
Burası.
Seyret perişan hali.
Emre aptal.
Aynen.
Çok sıcak. Şu an nem %95 gözüküyor. Gerçekten havuzda gibiyiz.
<laughs> Fotoğraf çekindik.
<laughs> Ama evet, çok sıcak. Fotoğrafları da koyarım. Ama burası gerçekten çok güzel. Akşamüstü tekrar nehirden sonra geleceğiz.
Daha hiçbir şey görmediniz. Daha hiçbir şey görmediniz.
Okey. Emre, şimdi burası neresi? Sen buranın yerlisi olarak bize.
Ahmet Levi.
<laughs>
Ayrıca.
<laughs> Burası Meryem Ana. Azillesi. Zaten oraya da geç çekeceğiz birazdan.
Bu da İsa.
Aynen.
Burası da böyle.
Yüzme yeri yani.
Aşağıda nehirler mi var? İki tane nehirden bahsetti.
Evet, aşağıdan. Nehrin sesleri geliyor zaten.
Evet. Çok güzel, devamını izleyeceğiz bakalım.
Öyle. Niye bunlar da yavaşlıyorsunuz bro? Damla. Uçak sana gelsin. Aldı. Ağaçlı yol var ileride. Kanka buradandı.
Sen önce, ben ineceğim.
Sağa dönüyoruz. Ondan sonra düz. Gerçekten.
İndiğimiz yokuşu da göster de.
İndiğimiz yokuş. Ve terliklerleyiz yani, hani olay yokuş inmek değil, bu terliklerle yokuş inmek.
Hadi go, hadi go.
Bundan sonra telefonu bırakmak zorundayım çünkü bu yolda düşebilirim.
Bana ver ben çekeyim.
Tamam.
Lazım olur mu olmaz mı?
Terlik lazım.
Ah! Atma. Ne yapıyorsun oğlum?
Wow yalnız. Gerçekten çok güzel. Çok güzel ya. Suyun temizliğine bakar mısınız? Bence değdi.
Bayıldım.
Çok yorulduk ama değdi bence.
Bayıldım.
Konuşacak halimiz kalmadı.
Maalesef. Ama bir suya girmemiz lazım artık.
<laughs> Enerjisi düşük bir vlog oluyor. Çünkü çok yorulduk. Ah.
Ayağımız yanıyor.
Ayağım benim de yandı. Hadi gidelim.
Yani et dönerleri çok başarılı yapar Ankara.
Aspava'nın başka şubeleri de varmış, doğru mu?
Et döner kültürü gelişmiştir. Tavuk döner, et döner işte. Yani genel olarak döner kültürü gelişik. Onun haricinde etli ekmekler sağlam olur. Konya'ya yakınız ya birazcık da. Etli ekmek de güzel yapan yerler vardır. Birazcık daha İstanbul gibi diyebilirim Ferhat. Yani şeyleri de var. Güzel kebap yapanları da var. Mesela bir Adana yedim. Gerçekten oraya da götürürüm eğer ağırlayabilirsem. Oranın da Adana'sı gerçekten çok başarılıydı.
Fuck her on that yacht, I've been a pool. She an addict, addict, addict for the lifestyle and the paddock. Daddy, now you over for Chanel fabrics. I be dripping to death, I need a casket. And we got more stripes in the rough.
Yardımcı olurum sana.
Yani bilmiyorum ben bu çeneyi. Ne görüyorum ben?
Önerini ben yaptım ya kanka. <laughs> Kanka basit ya.
Ne görüyorsun?
Kiriş var. Kiriş surlarını biliyor musun?
Evet. Evet.
Bahçeye çıktığımda böyle böyle yakaladım. Böyle bir şey olabilir mi? Seni çok sevmiş. İskenderun merkeze geldik.
<laughs> Taylan hemen storyleri çekiyor.
<laughs>
Şimdi buranın en meşhur tatlıcısına geldik. Petek'teyiz ve Petek'in Arsuz şubesi daha yeni açıldı. Biz de Taylan'la beraber ilk defa deneyeceğiz. Gelen tatları gösteriyorum şimdi.
Bunu ben çekebilir miyim?
Hı, tamam. Hadi dene.
Başlıyorum.
Reaksiyon.
Tamam.
Evet.
Ama yok, şu an vlogda olmasın ya.
Ha, tamam.
Tamam.
Tamam. O zaman yorumlarını alırız.
Aynen.
Vlog mu çekiyor?
Ne düşünüyorsun? Hadi şimdi söyle.
Hı?
Nasıl, beğendin mi? Dibin düştü değil mi?
Hı? <laughs> Aynen.
Dibin düştü değil mi? Pardon, bu normal waffle mıydı?
Normal.
Normalde Petek'in spesiyeli vardı, Black White. Yarısı çikolatalı, yarısı normal waffle mı?
Hayır.
Normal beyaz çikolatalı mı?
Çikolatalı, dışına sürülen çikolatası beyaz.
Wow.
Reverse yani.
Şey.
Emre bunu paylaşabiliriz ha.
Senin kim olduğunu soruyoruz.
Emre.
Who the fuck are you?
Emre.
Damla'nın ekürüsü olarak geçiyorsun. Ama biz seni Damla'dan daha çok seviyoruz.
Emre comes from America.
Teşekkür ederim.
Abi beni kimse sevmiyor zaten.
Ben de sizi.
<laughs> Damla'nın en yakın arkadaşı ama biz daha çok böyle ortamlara davet ediyoruz.
Alıştım, sorun yok.
<laughs> Damla diyoruz ki Emre'yi çağırdım, diyor ki unuttum.
Ben çok biliyorum ya zaten.
Eğleniyor musun?
Aşırı.
Damla eğleniyor musun? <laughs> Damla hala sarhoş.
Dün geceden kalma kral. Bir de şunun ne cevap vereceğim?
Arsuz'un en sevdiğin özelliğini anlat.
Hiçbir şey.
Ne mağarası var?
Mezeler. <laughs> Rakının yanındaki mezeler. Ahtapot.
Annenin yanındayım şu an.
Kalamar.
Samet. Samet
Karides.
Annenle istiyorum.
Ne abi? Arsuz'un en çok sevdiğim özelliği. Samet.
Metin gel fotoğraf çekinelim. Gel.
Abi sen geri zekalısın. IQ'un düşük mü senin?
Ya gelsene
Evet. Arsuz'da en çok sevdiğim.
Öpebilir miyim seni?
Hayır.
Lütfen bunu video aldınız mı bunu?
Öpemezsin.
Allah razı olsun.
Abi kapat şunu, kapat ya.
Teşekkür ederim. Bunu yarın yüzüne vurmak istiyorum ben.
Şu geri zekalıyla.
Kafana kafana vuracağım seni.
Ne? Ben de kaçırdım.
En çok beni seviyormuş.
Only to let go. Focus, fire gun. We need someone to lean on. Focus, fire gun. I need somebody to lean on.